Dosya sağlam değil mi Casper?
Sıkıntı yok.
Eyvallah. Bak, bu savcıyı takip edeceğim. Attığı her adımı bana söylemeni istiyorum.
Eyvallah. Ben kaçtım.
Eyvallah, görüşürüz. Bittin sen savcı, bittin. Yemin ederim şanslı günümdeyim bugün. Komiserim, merhaba.
Sen burada mı çalışmaya başladın?
Çok sevdik diyelim, vallahi müdavim olduk. Bunun için de size bir teşekkür borçluyuz tabii. Bizi tanıştırdığınız için.
Köfteyle mi?
Yani hem köfteyle hem de bu güzide manzarayla. Ama tabii manzaralar insanlarla güzel. Şöyle buyurun. Ee, izin günüm tabii. Yüzler gülüyor.
Sen nereden biliyorsun benim izin günümü?
Şey ya, yani bu saatte burada görünce tahmin ettim.
Hı hı. Öyledir. Ne o?
Hiç. Şöyle.
Hmm. Daha da şüpheli hale geldi.
Ya ne, ne şüphesi canım, ne alakası var? O benim şey, bu arada S G K damga şey, e, vize alacağım ben de onun şeyi.
Yolculuk nereye?
E, yolculuk şey ya, Schengen işte hani bulunsun diye. Senin gitmek istediğin bir yer var mı bu arada? Hani ne bileyim belki tarihler kesişir. Dünya küçük yer sonuçta. Roma olur, Berlin olur. Sonuçta orada kafeye gidiyorsun, oturuyorsun. Pat kulağında bir ses çalınıyor. Bir bakıyorsun Türkçe konuşan birileri. Biliyorsun Türk milleti olarak gezmeyi seviyoruz.
Ne anlatıyorsun sen?
<laughs> Öyle laf lafı açtı işte.
Bak, bir, burada masa var ama sen o dosyayı lisede kopya kağıdını saklayan lise öğrencisi gibi pileli eteğinin altına saklamaya çalışıyorsun.
Şimdi bu örnek hoş oldu mu? Bence olmadı ama ben senin söylemeye çalıştığın şeyi anlıyorum yani mesaj alındı.
İki, her yalan söyleyen insan gibi çok fazla konuşuyorsun. Laf kalabalığı çorba. Araya sıkıştırır yuttururum.
Sen beden dilinden bahsediyorsun. Ya kolejde mi öğretiyorlar size bunları?
Üç, konuyu değiştirmeye çalışıyorsun.
Tamam. Ya benim sana son bir sorum olacak. Ama biraz özel bir soru. Yani artık samimiyetimize binaen şey yapıyorum. Ee, bu sorgu metotlarını, yöntemlerini gönlümüzdeki kişiye, hayatımızdaki özel kişiye karşı kullanabiliyor muyuz?
Bu sorunun saçmalığı da şuradan kaynaklanıyor.
Nereden?
Senin cesaretsizliğinden.
Hayda.
Öyle. Aslında sen bana şunu sormak istiyorsun. Benim özel hayatımda biri var mı?
Sorsam cevap verecek misin?
Bu işler garanti işi değil. Risk alacaksın.
Al bak bu dosya. Aha bak bu da risk. Soruyorum.
Zor cümle içinde kullan ama.
Kullanacağım. Senin özel hayatında, daha doğrusu hayatında senin için böyle değerli, kıymetli, özel biri var mı?
Sana ne?
Teşekkür ederim.
İyi. En azından cesaretsiz damgasından kurtuldum.
Değil mi? Ee, ben bu güzel sohbeti akşama kadar devam ettirmek isterim ama abimin kızma riskini almak istemiyorum. Ee, ben şimdi kaçayım. Sevgiler, saygılar, afiyetler. Görüşürüz. Komiserim. Canım, canım komiserim. Oha. Komiserim komple olmasın. Burcu, selam.
Kaç kere söyledim burada uyuma diye.
Ee, sevgili Burcu.
Güçlü. Oğlum, en son böyle telefona gömüldüğünde lisedeydin. Harfleri sayıyordun mesaja sığdırmak için. Şş, yüz kırk mıydı onlar, neydi?
Anneciğim bir dakika ya.
Ver bakayım onu bana sen. Bana şimdi.
Ya anne, anne karışma sen ya.
Ya bir dakika, bir dakika diyorum, bakacağım. Karışma karışma tohuma kaçtın çocuğum. Okuyacağım. Sol tekme hızlandı mı? Oğlum sen ilkokulda mısın? Böyle tekmeyle tokatla romantizm mi olur?
Ya anne tamam senden mi öğreneceğim? Çok anlıyormuşsun gibi verir misin?
Anlıyorum tabii. Baban yedi mahallenin yakışıklısıydı ben onu tavladığımda. Şşt, nerede tanıştınız bu kızla?
Üf, orayı hiç karıştırma. Hep tatsız yerlerde. Emniyette, nezarette. En iyisi köfteciydi işte.
Köfteci mi? Soğanın olduğu yerde romantizm mi olur çocuğum?
Olmuyor işte anne.
El koyuyorum. Al bakalım. Söylediklerimi yaz. Hadi. Seninle hep böyle kötü yerlerde karşılaştık. En iyisi köfteciydi. İster misin şimdi daha güzel bir yerde buluşalım? Mesela bir çay bahçesinde.
Anne, çay bahçesi ne ya? Emekli miyiz biz Allah aşkına ya?
Tamam tamam iyi, neyse değiştiriyorum. Bir pastanede.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş. Tamam anne ya, tamam teşekkür ederim, tamam. Ben, ben kendim bulurum, tamam.
Ne oldu? Hah, yetmişli yılları beğenmedin mi? Bu romantizm nereden geliyor sanıyorsun? Ama sende kırıntısı bile yok. Ne halin varsa gör. Hadi bakalım. Öpücüğümü alayım. Oh! Şş, burada uyumak yok ha. Tamam.
Tamam, söz veriyorum. Hadi iyi akşamlar, teşekkürler.
Bak pikeyi de almışsın. Tamam hadi iyi geceler.
Komiserim, ben düşündüm biz hep kötü yerlerde karşılaşmışız. En iyisi köfteci. Diyorum ki acaba bir defa olsun güzel bir yerde buluşsak mı?
Annem sana çilekli pasta gönderecekmiş. Annem mi? Salak ya. Çilekli pasta ne ya? Deli midir nedir?
Ne yiyeceğiz acaba bugün? Hadi size afiyet olsun, ben biraz düşüneyim. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ya hiç üşenmiyorsun, her gün evden yemek getiriyorsun, bravo. Anladığım kadarıyla sen bu spor işine fazla takıyorsun galiba, değil mi?
Sana ne?
<laughs> Ya İlhan senin için serttir merttir ama tatlı kız demişti. Maşallah biz bir tatlılığını göremedik henüz. Hep acı tarafın denk geliyor. Ya benle ilgili bir şey mi var?
Güvenmiyorum sana.
Ha, doğru. Okulda falan öyle öğretiyorlardı değil mi? Herkese güvenmeyeceksin. Ama mesai arkadaşlığı farklı be. İcabında canına emanet ediyorsun değil mi?
Ne diyorsun ya?
Ya beni tanı diyorum ya, tanı. İstersen sonra gene güvenmezsin. Spor tamam da ben bu beslenme işini pek yapamıyorum ya. Çünkü hazırlamak falan gerekiyor. Yani kadınlar o konuda daha iyi, şanslısın.
Senin de iki elin var. Kadınlıkla ne alaka?
Ya tamam da ben, ben anlamıyorum o işlerden yani. Onun için söylüyorum. Ya benim mutfak olayım dolabı aç kapat. Nereye?
İşe.
Ya bak ne diyeceğim. Senin şu dojo var ya, oraya amatörler mi takılıyor yoksa profesyoneller de gidiyor mu?
Herkes için.
Ha, o zaman süper. Ben de uzun süre dövüştüm biliyor musun? Ama ara verdik işte, çoktandır yapmıyorum ama birkaç maç yapasım var.
Sen yemeğe çıkmıyor muydun?
Evet. Yemeğe çıkıyorum.
Aferin ha, hızlanmışsın bayağı. Hadi.
Vay vay vay, ne güzel yermiş ya burası.
Ne işin var senin burada?
Sürekli övünce.
Ben sana bir yere övmedim.
Ya işte ne bileyim kızım, sürekli buraya takılıyorsun. Ben de vardır bir hikmeti dedim, yazıldım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Tanıyor musun arkadaşı?
Teşkilattan.
Ya hiç fena değilmişsin sen ya. Vallahi Jean-Claude Van Damme görse kıskanır. Var mısın maça?
Saçma saçma konuşma da işine bak.
Ee, maç diyor.
Hocam.
Evet hocam, maç diyorum, öğrenciniz korkuyor. Ya korkma. Korkma Burcucan. Yavaş yavaş, yumuşak yumuşak. Yani antrenman yapar gibi ya. Isınacağız.
Al ringe bitir şimdi.
Heh, ne diyorsun?
Isın. Buradayım.
İşte bana ısın diyeceksin. Hadi. Hadi. Hadi giriş bekliyorum.
Bence yol yakınken in. Rezil olma.
Sen beni merak etme tatlım.
Tatlı.
Oo.
Hocam hayırdır, ne iş?
Geldi boru boru konuştu. Burcu düşüyor şimdi.
Niye gelmiş? Başka salon mu bulamamış? Allah Allah.
Burcu'ya kesik belli.
Dikerler onu. Sol tekme hızlanmış.
Sorma, fena kastı.
Şimdi ısındın mı artık ha? Bak başlıyorum. Ağlamak yok sonra.
Bu böyle kuyruğunda mı geziyor senin?
Sana arkadaş çıktı işte.
Bana bak, beni bu lavukla aynı kefeye koyma, bozuşuruz.
Bir bozuşsak ya keşke. Sen ne geldin? Annen çilekli pasta mı gönderdi?
Ne annesi ya? Hem sen nereden biliyorsun benim annemin çilekli pastasını?
Ben ne bileceğim? Delinin zoruna bak. Alkollüyken iki şey kullanmıyoruz. Araç, telefon.
Bir saniye, bir saniye. Onu bunu bırak da benim sana diyeceklerim var.
Meryem'le mi ilgili?
Meryem'in iyiliğiyle ilgili. Çıkınca konuşalım, olur mu?
Anne ne yaptın anne ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.